<laughs> Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ne oluyor lan? Ha? Gel şişirsin gel. Gel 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 gel. Şişirsin gel gel. Nasıl ağlıyordu fark ettiniz mi? Bunun ilk halini paylaşayım mı? <laughs> Varsa bulursam paylaşayım. Sen ne yapıyorsun? Ha, seninkini paylaşayım. Seninkini paylaşayım. Tamam. Bu seninkini paylaşayım. Bakın <laughs> bu dağda ağlarken bulduk yol kenarında. Bunun çenesi kırılmış. Ufacıktı. Mercan abla ellerinde büyüttü. Dur bakalım şişiriyor mu şişirmiyor mu? Yeni aldık geldik bunu. Heh, tamam gel gelin bakın gelin. Vay kurban olurum. Seni yayadana da veyene de. Gel. Gel. Bugün evde biraz fazla kaldık. <laughs> Vay kurban olurum seni yaradana. Annesi zannediyor. Hemen altına saklanıyor. Altına saklanırdı ya. Dün de baktım arkadaşlar. Yani benim merhametimi az çok bilenler bilir. Bir anneyi bebeğine kavuşturmak için binlerce, milyonlarca kilometre giderim. Allah sağlık, sıhhat, nefes verdiği sürece. Şövalye. Hiç ayrılmıyor yanında. Bu da, bunu da eski hatırlayanlar bilir. Bu da bunun kadardı. Bundan daha küçüktü. Bunu bulduğumda çöpte. Hatırlayan var mıydı? Bunlar 5 kardeşti. Birini sahiplendirdik, maalesef öldü. Bir tanesi de burada öldü. 3 tane kaldı. İşte yaramazlık yapıyorlar diye şikayet edince bir tanesi Yozgat'a Mehtap'a, bir tanesinde ne? Feride ablam da neredeydi? Balıkesir Edremit. Edremit'e gönderdik. Annesi zannediyor, hemen bunun altına giriyor. Onun derdi çok farklı. O akşama kadar uyuyor gibi yapar. Ne kadar mama varsa, kemik varsa boğazına doldurur. Bak bu çenesi kırıktı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Benden bile korkardı ilk buraya geldiğinde. Onlara sevgi veriyorsunuz. Heh. Gel, gel. Bu senin annen. Bu da var ya, erkek ama böyle yavruları <laughs> Kendi de yavru. Ama şu bizimkinin niyeti devre. Karnlarını doyurdu. <laughs> Bak baba Allah'ını seversen. Onun yatması beni öldürecek. Onun öyle paytak gibi şöyle fıt ayaklarını toplayıp yatması, bakışları beni benden alıyor. Arkadaşlar bugün toplamayı istedik ama ilk önce arabamızın içini temizleyelim. Aracın şeyi şey diyor. Dezenfekte edelim. Bismillah deyip çıkacağız. Hı. En çok buna üzülmüştüm. <laughs> Kulübelere bırakamadım. Ağladı, saklandı. İlk haliyle ikincisini atayım, olur mu? <laughs> Varsa. Bunun da çenesi kırıktı. Hı. Hadi bakalım bizim... Bak. Ona sahiplendin değil mi? Sana kim sahiplenecek? <laughs> Konuşsak da onu isteyen ablaya onu da göndersek ne var? Ne kadar yolu le? Sivas'tan bir kardeşim istedi Sebahattin abi. Çok istedi ama o tarafa nakil yok. İşte Kocaeli'ye gidecek inşallah. Allah izin verirse. Karınları doymuşlar. Ne bu? Bunu kim içti lan? Bu ha. Bir bira billedim. Çünkü bizim buralarda pek alkol alan olmaz da. Diyeceğim. Bizim evin halleri böyle. Ama şey aldım arkadaşlar. Kompresör aldım sabah sabah. Çünkü kim bulayım, kimi şey diyeyim. Şimdi lastikçiye gider onu şişirtirim. Her zaman da kullanırız. Bak şişti ne güzel. Çok para değil. Bak. Hadi bakalım. Bak. Hı. Siz de mi içeceğiniz bira? Bira mı içeceğiniz fiski mi? Fiski. Fiski mi? Heh, ne kadar iyi hacet diyor. Sabah sabah var ya, şu bize altın gibi oldu. Çok da pahalı değil. Güzel. Hadi bakalım arabanın içini de temizleyip hemen uçacağız.
Senin bakışların da beni öldürecek. Ne oldu? He? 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 Bu terlik ne? Kim çaldı? Hırkız. Hadi yat. Hadi hadi hadi. Hadi gidiyor. Bugün geç kaldık. Hadi. Hadi. Aracı temizleyelim. Bu sıpalarla uğraşalım. <laughs> Saat 10.30 oldu. Bir de çocuklarla kahvaltı yaptık. Hah, bugün sadece bunları izleyin bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Hadi, hadi Allah'a ısmarladık hadi. Hadi. Gelme gelme sen gel. <laughs> Gelme. Gelme. Hadi. O ablanla otur o. Küçük abla. <laughs> O ne lan? Karamel. Ne yapıyorsun lan? Bak şimdi Karamel'e bak da orada yavru gördüm ya. Bak Karamel'e bak ya. Bugün pazar. Karamel ne yapıyorsun? He? Bak bak. Karamel. Karamel. Aslan parçam. Neren ağrıyor? Neren ağrıyor? Bir bakayım mı? Bakayım mı bir? He? Bunun cinsel bölgesi şeyde. Ne onun adı? Kurt düşmüştü, hatırladınız değil mi Karamel'i? <laughs> Biliyorsunuz. Aslan parçam Karamel. Gel. Ayağını mı ağrıttın Karamel? Sen kimsin? Ufaklığı yine atmışlar. Bakacağım.
Gel. Gel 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 gel. O neymiş? Bakalım. Gel. Yalnız mısın? Yalnızsın. Seni mi attılar? Ne oluyor? Ne oluyor? Gel. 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 Başka görünmüyor. Nereye gidiyorsun? Beni tanıyor musun? Çöpe gidiyordum. Bilmiyorum ki. Bunlar birbirlerine benziyorlar ya. Bunlar pek ayırt edemiyorum. Ebemin dediği irekli olsa biliyorum da. Gel bakayım. Karnın aç mı? Pek ihmal ihmal geliyordun. Ben öbür tarafa gidecektim. Bu tarafa gelecek. Korkma. <laughs> Gel. Nasılsın? Hı? Sanki gözüm bir yandan ıstırıyor seni de. Gel. Gel tavuk yiyelim tavuk.
Hı.
Kolay gelsin Yasin abi.
Sağ ol, günaydın.
Günaydın. Gel bir çay ikram edeyim.
Çok sağ ol gülüm.
Niye ya? Gel bir çay mı içelim?
<laughs> Bugün yoğun, yarın inşallah olur mu?
İnşallah. Ama gelmezsen küserim.
Tamam, söz. <laughs>
Bana mama verir misin?
Tabii ki. Poşetin var mı?
Poşetim yok vallahi. Sana ekmek getirdim.
Dur ben ayarlayayım. Ha, ekmek mi getirdin bana? Tamam.
Benim bağ evinde 14 tane enik, 3 tane büyük köpek var.
Maşallah. Vay, teşekkür ederim abi. Dur ben sana.
Geçen burada bir siyah köpek vardı. Sabah karnını doyurdum da nereye gitti Allah bilir.
Siyah beyaz mı?
He, şurada verdiydik ya.
He, he. <laughs> İyi yiyebiliyor mu?
Yiyor.
Yiyor değil mi? Ayağı ağzında sıkıntı yok.
Yok. Yiyor.
Tamam. Onu görmüyorum. Birkaç defa geldim de.
Yok, sabah şurada yatıyordu çöpün arkada.
Hı.